Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ülkemizde satılan yüz yirmi beş C C bandında Çinli ve vitesli naked motorları belirlediğim kritik başlıklar altında derinlemesine birbirleriyle karşılaştırarak inceleyeceğiz. Bu listede ekranda görmüş olduğunuz tüm markalar ve modeller bize eşlik edecek. Benelli yüz yirmi beş S. Ehliyetini yeni almış orta çaplı maddi durumu yerinde olan ailenin şımarık çocuğunu aldığı ilk motoru gibi geliyor. İtalyan malı güzel gözüksün, fazla hızlı gitmesin, çocuk motoru öğrensin kafasıyla alınmış gibi genelde bir ay sonrasında kaza yaparlar. Neyse. Üretim yeri. İtalyan motosiklet üreticisi Benelli tarafından üretilen bir model olsa da çoğu markada olduğu gibi maliyet düşürmek açısından üretim tesisi Çin'de yer almaktadır. Tasarım. Pozitif yönleriyle Benelli sportif ve dikkat çeken tasarımıyla göze hitap etmeyi başarmış ve gençlerin ilgisini oldukça çekebiliyor. Negatif yönleriyle iki bin yirmi dört yılı için modern olmayan dijital ekranı, şase kaynak çapaklarının özensizliği, ayak petlerinin konumunun fazla geride kalmasıyla negatif puan alsa da benim için tasarım ve tasarım bütünlüğüne puanım dört nokta sekiz. Konfor. Sele, titreşim, ayak petleri ve amortisör bütünlüğünü ele alırsak da gündelik kullanım için size yeterli konforu sağlayacaktır. Teknik veriler. Benelli su soğutmalı on üç beygirlik motoruyla on newton metre tork üretirken saatte yüz yirmi kilometre top speed'ine ulaşabiliyor. Yakıt tüketimi yüz kilometrede kullanıma bağlı iki buçuk üç litre arasında değişiklik göstermektedir. Donanım rakiplerine nazaran full L E D aydınlatması ve ters maşa ön amortisörlere sahiptir. Kronik sorunları. Bazı kullanıcılar motosikletin seyir halindeyken gaz kesmesi ve aniden durması gibi sorunlar yaşamış. Motosikletin gösterge panelinde hatalar ve elektriksel sorunlarda olduğunu belirtenler olmuş. Yedek parça. Kaza sonrasında veya bakım sırasında ihtiyaç duyulan yedek parçaların temininin uzun bekleme süreleri ve stok sorunları internetteki yorumlarda bildirilmiştir. Tüm bu verileri incelediğimizde frenlerinde dört nokta sekiz, tasarımında dört nokta sekiz, konforundan dört buçuk alarak ortalama dört nokta yedi puan hak etmiştir. Mondial Drift yüz yirmi beş L fiyatıyla ve tasarıyla ülkemizde yediden yetmişe bitki örtüsünü oluşturmuş, Tight ve L S iki kask ikilisiyle Türk kızlarımızın influencerlık hayallerinin yolunu açmış, gariban dostu yüz güldürmese de aynı zamanda süründürmeyen Drift yüz yirmi beş L. Üretim yeri. Drift L her ne kadar parçaları Çin'den gelse de Türkiye'de Aydın Nazilli'de birleştirilmektedir. Tasarım. Pozitif yönleriyle tamamen ortalamaya hitap ederek göze hitap eden bir tasarım sunmuştur. Negatif yönleriyle motor bloğundaki açık kablolar ön farın ampul olmasıyla eleştiriler alabilmektedir. Tasarım ve tasarım bütünlüğündeki puanım dört nokta dört. Konfor. Sele, titreşim, ayak pedleri ve amortisör bütünlüğünü ele alırsak gündelik kullanım için size yeterli konforu sağlayacaktır. Drift L hava soğutmalı on bir beygirlik motoruyla dokuz newton metre tork üretirken saatte yüz on kilometre ile top speed'ine ulaşabiliyor. Yakıt tüketimi yüz kilometrede kullanıma bağlı iki buçuk ve üç litre arasında değişiklik göstermektedir. Fakat kullanıcılar tüketim verisinden memnun olduklarını belirtmiştir. Donanım. C B S fren sistemi dijital hız ve analog devir göstergesiyle öne çıkmaktadır. Kronik sorunları.
Bazı kullanıcılar motosikletin devir saatinde arızalar yaşandığını ve bu sorunun kronik olduğunu, yeni alınan motosikletlerde dahi akü bitmesi ve akü ile ilgili sorunlar yaşandığını, debriyajın tutmaması ve kalkışlarda silkeleme gibi problemler yaşadıklarını, benzin pompası ile ilgili sorunların olduğu belirtilmiştir. Arka frenin yeterince tutmaması veya işlevini tam olarak yerine getirmemesi gibi şikayetler de mevcuttur. Yedek parça. Ülkemizde çok fazla tutulan bir model olması, birleştirme tesisinin Türkiye'de yer almasından dolayı yedek parça konusunda internette çok fazla şikayet yer almamaktadır. Tüm bu verileri göz önünde bulundurduğumuzda frenlerinde dört buçuk, tasarımında dört nokta dört, konforunda dört nokta dört alarak ortalamayla dört nokta dört puan hak etmiştir. Q J Moto S R K yüz yirmi beş S. Q J Moto ülkemizde son yıllarda giriş yapmış olsa da Çin'de köklü motosiklet üretimi yapan bir marka olarak bilinir. Son yıllarda ülkemizde R K S ile yapmış olduğu işbirliği sonrasında yaygınlaşma hızı giderek artmıştır. Üretim yeri. Q J Moto Çin merkezli bir üreticidir ve S R K yüz yirmi beş S modeli de Çin'de üretilmektedir. Q J Moto, Benelli gibi markaların da sahip olan Kunyang grubun bir parçasıdır. Tasarım. Pozitif yönleriyle Q J Moto agresif tasarımıyla L E D farları, L E D ekranı, ayarlanabilir ön manet gibi dikkat çeken birçok özelliğiyle tasarım sınavından iyi bir not almıştır. Benim için tasarım ve tasarım bütünlüğündeki puanım dört nokta dokuz. Konfor, sele, titreşim, ayak pedleri ve amortisör bütünlüğünü ele alırsak gündelik kullanım için size fazlasıyla yeterli konforu sağlayacaktır. Fakat S R K yüz yirmi beş S için titreşimin normalden bir tık daha fazla olduğu belirtilmiştir. Teknik veriler. S R K yüz yirmi beş S su soğutmalı on dört buçuk beygirlik motoruyla on dört buçuk Newton metre tork üretirken saatte yüz yirmi dört kilometre ile top speed'ine ulaşabilmektedir. Yakıt tüketimi yüz kilometrede kullanıma bağlı olarak iki buçuk üç litre arasında değişiklik göstermektedir. Donanım rakiplerine nazaran full L E D aydınlatmayla L E D ekran ve ayarlanabilir ön manete sahiptir. Kronik sorunları. Bazı kullanıcılar motosikletin hız göstergesinin çalışmadığını ve bu sorunun sıkça yaşandığını, A B S sisteminde arızalar ve uyarı ışıklarının yanması gibi problemleri, sürüş sırasında gaz kesme ve motorun aniden durması gibi problemler yaşadığını belirtmiştir. Yedek parça. Bazı kullanıcılar yedek parça bulma konusunda sıkıntılar yaşadığını ifade etmektedir. Tüm bu verileri incelediğimizde frenlerinden dört nokta yedi, tasarımından dört nokta dokuz, konforundan dört nokta dört alarak ortalama dört nokta altı puanı hak etmiştir. R K S R K yüz yirmi beş S. Benelli'nin ülkemizde tutulan tasarımı sonrasında hızla kopyalanmış R K S markasının rekabete girdiği motordur. Üretim yeri Çin'den getirilen parçaların Türkiye'de birleştirilmesiyle piyasaya sunulmuştur. Tasarım pozitif yönleriyle tasarımı Benelli'ye ilham aldığı için Benelli sevenlerin daha uygun fiyatlı rakibine yönelmesinde katkı sağlamıştır. Her ne kadar Benelli'den ilham alsa da farklı parça birleştirme yönüyle ve işçiliğiyle Benelli kalitesini yakalayamamıştır. Motor kablo ve düzenekleri DRİFT gibi ortada görünür şekilde korunmasız yer almaktadır. Bunun için tasarım ve tasarım bütünlüğündeki puanım dört nokta beş. Konfor, sele, titreşim, ayak pedleri ve amortisör bütünlüğünü ele alırsak da gündelik kullanım için size yeterli konforu sağlayacaktır. Tüm bileşenleri, ped, sele ve amortisörleri baz aldığımızda dört nokta altı gibi bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Teknik veriler. R K S yüz yirmi beş S hava soğutmalı on bir buçuk beygirlik motoruyla dokuz buçuk Newton metre tork üretirken saatte yüz yirmi üç kilometre ile top speed'ine ulaşabilmektedir. Yakıt tüketimi de yüz kilometrede kullanıma bağlı üç litre arasında değişiklik gösterebilir.
Donanım ayarlanabilir ön manete sahiptir. Kronik sorunları. Bazı kullanıcılar özellikle arka fren diskinin sıkışma ve frenlerin tutmaması, kilometre saatinin yanlış değerler göstermesi veya hızla artması gibi sorunları, yeni alınan motosiklette dahi yağ sızıntısı gibi problemlerin yaşandığını, sürüş sırasında gaz yememe ve motorun aniden durması gibi sorunları belirtmişlerdir. Yedek parça. Yedek parça konusunda fazla bir yorum bulamadığım için bu konuda yorum yapamıyorum maalesef. Tüm anlattıklarımız göz önünde bulundurulduğunda frenlerin dört nokta altı, tasarımından dört nokta beş, konforundan dört nokta altı alarak ortalama dört buçuk puan hak etmiştir. S Y M N H X yüz yirmi beş. Her ne kadar scooter modelleriyle ön plana çıksa da bu modeli de ülkemizde kullanıcıların tercih listesine girmiş bile. Üretim yeri Çin, tasarım. Tasarım konusunda kendine has bir yorum izleyerek beni ve kullanıcıları yorumsuz bırakabilmiş. Sadece günümüz için demode bir gösterge paneli kullandığını söyleyebilirim. Benim için tasarım ve tasarım bütünlüğündeki puanım dört nokta beş. Konfor. Sele ve titreşim, ayak pedleri, amortisör bütünlüğünü ele alırsak gündelik kullanım için size yeterli konforu sağlayacaktır. Tüm bileşenleri, ped, sele ve amortisörleri baz aldığımızda dört nokta dört gibi bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Teknik veriler. S Y M N H X yüz yirmi beş hava soğutmalı on nokta sekiz beygirlik motoruyla dokuz nokta üç Newton metre tork üretirken saatte yüz on kilometre ile top speed'ine ulaşabilmektedir. Yakıt tüketimi de yüz kilometrede kullanıma bağlı üç litre arasında değişiklik göstermektedir. Donanım A B S fren sistemi bulunmaktadır. Kronik sorunları. Henüz ülkemizde yaygınlaşmadığı veya yeni piyasaya çıktığı için internet üzerinde fazla şikayet veya kronik sorunla ilgili bir bilgi bulamadım. Tüm anlattıklarımızı göz önünde bulundurduğumuzda frenlerinden dört nokta altı, tasarımından dört nokta beş, konforundan dört nokta dört alarak ortalama dört buçuk puanı hak etmiştir. Voge R yüz yirmi beş. Voge R yüz yirmi beşte yanda bulunan led aydınlatmalarıyla ve tasarımıyla oldukça dikkat çekerek pazardaki yerini kapmıştır. Üretim yeri Çin, tasarım. Voge kendine has şık tasarımıyla genel itibariyle olumlu yorumu kullanıcılarından toplamıştır. Dijital ve şık bir ekran tasarımıyla mevcuttur. Benim için tasarım ve tasarım bütünlüğündeki puanım dört nokta yedi. Konfor. Titreşimi sınıfına göre daha azdır ve günlük tüm ihtiyaçlarınız için yeterlidir. Tüm bileşenleri, ped, sele ve amortisörleri baz aldığımızda dört nokta altı gibi bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Teknik veriler. Voge R yüz yirmi beş soğutmalı on beş beygirlik motoruyla on iki Newton metre tork üretirken saatte yüz yirmi kilometre ile top speed'ine ulaşabilmektedir. Yakıt tüketimi yüz kilometrede kullanıma bağlı üç litredir. Donanım. A B S fren sistemi ve şık bir ekrana sahiptir. Kronik sorunlar. Voge R yüz yirmi beş modeli Türkiye pazarında yeni olduğundan kullanıcı deneyimleri ve kronik sorunlar hakkında sınırlı bilgi bulunmaktadır. Ancak bazı kullanıcılar yedek parça temini konusunda zorluklar yaşadıklarını belirtmişlerdir. Örneğin bir kullanıcı motosikletin ön jantını değiştirmek istediğinde Türkiye'de yedek parça bulmakta zorluk çektiğini belirtmiştir. Tüm anlattıklarımı göz önünde bulundurduğumuzda frenlerin dört nokta sekiz, tasarımın dört nokta yedi, konforundan dört nokta altı alarak ortalama dört nokta yedi puanı hak etmiştir. YUKI T Y yüz yirmi beş Z. Abi ne zaman Yuki markasını görsem aklıma yüzlük kup motoruna böyle heybet takan amcalar geliyor. Neden sizce öyle bir vibe alıyorum bu motordan? Üretim yeri Çin, tasarım. Tamamen eltisi Drift L yüz yirmi beşe örnek alarak mutasyona uğramış bir tasarım mevcuttur. Negatif yönleri kabloları Drift L'deki gibi dışarıda kaynak işlemleri de yeterli değildir. Benim için tasarım ve tasarım bütünlüğüne puanım dört nokta dört.
Konfor, sele titreşim, ayak pedleri ve amortisör bütünlüğünü de ele alırsak ayağımı yerden kessin kullanımlarını karşılayacaktır. Tüm bileşenleri pedseli amortisörleri baz aldığımızda dört nokta üç gibi bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Teknik veriler. YUKI T Y yüz yirmi beş S hava soğutmalı on bir beygirlik motoruyla dokuz newton metre tork üretirken saatte yüz on kilometre ile top speed'ine ulaşabilmektedir. Yakıt tüketimi yüz kilometrede kullanıma bağlı iki nokta yedi üç litre arasında değişiklik göstermektedir. Kronik sorunları. Bir kullanıcı motosikleti aldıktan kısa bir süre sonra kaza yaptığını ve beş aydır yedek parça temin edemediğini belirtmiştir. Tüm anlattıklarımı göz önünde bulundurduğumuzda frenlerine dört nokta beş, tasarımından dört nokta dört, konforundan dört nokta üç alarak ortalama dört nokta dört puan hak etmiştir.